on dokuzuncu soruda taban yarıçapının uzunluğu bir santimetre ve yanal yüzeyinin alanı yüz sekiz santimetre olan dik dairesel silindir biçimindeki ahşap blok şekil birde verilmiştir. Bu ahşap blok tabanlarına paralel olacak biçimde kesilerek şekil üçteki gibi üç silindir elde edilmiştir. Elde edilen bu üç silindirin yanal yüzeyleri aşağıdaki gibi sarı, mavi, yeşil renge boyanmıştır. Yeşil silindirin yüzey alanının yanal yüzeyinin alanı sarı silindirin yanal yüzeyinin alanının üç katıdır. Mavi silindirin açımındaki yanal yüzeyi ise bir karesel bölgedir. Buna göre yeşil silindirin hacmini soruyor. Öncelikle arkadaşlar ben şu iki pi r h bana yüz sekiz santimetre kareyi verecektir. Pi üç vermiş. iki çarpı üç çarpı bir çarpı h'tan yüz sekiz santimetre. Buradan h ne olur? on sekiz santimetre. Yani şu yükseklik on sekiz santimetre olur. Dolayısıyla ben buraya h desem bu onun üç katıymış. Burası da bir karesel bölge oluyormuş. O zaman ben bunu açtığım zaman mavi olanı şurası iki pi r h oluyor. Bu iki pi r h altı birimdi. O zaman şurası da altı birim olur. Sonra şu yükseklikleri topluyorum. H artı şurası altı birim artı altı artı üç h eşittir on sekiz olur. Buradan dört h eşittir on iki olur. H buradan üç birim olur. H buradan üç birimse buradaki yeşil yüksekliği dokuz birim olur. Hacmi ne olur? Pi r kare çarpı h'tan üç çarpı birin karesi çarpı dokuzdan buradan da yirmi yedi santimetre küp olarak bulabiliriz.